Başkanım, ihracatın metalik yıldızları ödül töreni gerçekleştirildi. Geceyle alakalı değerlendirmenizi alabilir miyiz?
Çok teşekkürler. iki bin yirmi üçü bugün kutladık. Türkiye ihracatının İstanbul Demir ve Demir Dışı İhracatçılar Birliği'nin en başarılı ihracatçılarını kutladık. Ben de armatür sektörü temsilcisi olarak burada sektörümüzdeki ihracatta başarılı olan firmalara kendi firmam da dahil ödül takdim ettim. Tabii ihracat Türkiye için olmazsa olmazı, Türkiye'nin geleceğe umutla bakmasını sağlayan en önemli konulardan biri. Dövizin girdisi, ihracat. Tabii burada ihracatın daha iyi olması, önümüzdeki dönemde, önümüzdeki yıllarda daha da iyi ihracat yapabilmenin de koşulları var. Bizler işte bugün bunu esasında burada konuştuk. Gelecekte daha başarılı nasıl olabiliriz, daha iyi nasıl ihracat yapabiliriz? Bu birlik beraberlik esasında bu geleceğe hazırlanmamızı sağlıyor. Hem sektörler olarak hem de Türk ihracatı olarak. Şöyle bir genel bir değerlendirme yaparsam, hani biz şu anda iki yüz elli milyar dolar civarında bir yıllık ihracatımız var. Bunu ne zaman ki üç yüz üç yüz elli milyar dolarlara çıkartırsak o zaman işte cari açığımız geriye düşecek. Belki de cari açık vermeyeceğiz. Hep birlikte tüm ihracatçılar el birliğiyle bunun üzerinde çalışıyoruz. Tüm gecemiz gündüzümüz bu konu üzerinde.